Özgür Kuş Evi'ne hoş geldiniz. Bugün size kendi kullandığım ürünlerden çok geniş bir yelpaze var. Aslında çok daha fazla var. Belli başlı kullandığım ürünlerin yelpazelerinden isimlerini vereceğim. Siz bunlardan özellikle kullanmak istediğiniz, bilmediğiniz, merak ettiğiniz bir şey varsa bana sorarsanız ben ayrıntılı bir şekilde içerikleri anlatırım. Çok fazla ürün var çünkü. Uzun bir video olmasın. Burada akarsit var. Virkon S var. Üzüm şekeri var. Marş fasulyesi. Buğday. Kuş kömürü. Çarpık bacak tedavi bileziği. Anasonlu kuş kumu. Ölçü kaşığı. Yavru besleme aparatı. Diazyme, probiyotik, Polivit, Naturalife'ın özel bir kür karışımı var, dörtlü. Vilmectin, yumurta kabuğu, Metrollein, sarı kantaron, İngiliz karbonatı, Vitaform. Ee, tabii ki salmalarımızı temizlemek için ağızlık e, ve eldivenimiz olmazsa olmaz. Son olarak da her zaman bahsettiğim gibi sarı temiz bir bezimiz ve fısfısımız. Bunu sirkede doldurabiliriz. Ee, veya Vilkonse'de koyabiliriz. Mümkün olduğu kadar çok toz alacağız arkadaşlar. Devamlı bir yerlere buna sıkıp toz alacağız. Çünkü kuşlarımızın kanat altı tozları inanılmaz derece üç gün dört gün sonra beyaz beyaz göreceksinizdir. Onlar böyle havanın oluşturduğu tozlar değil, kuşlarımızdan gelen tozlardır. Bunların tertemiz olması lazım ki kuşlarımız bu e, havayı solumasınlar. Olmazsa olmaz, en önemlisi bu iki üründür arkadaşlar. Diğerleri de bahsettiğim gibi sıradan. Ee, daha önce kullanmadığınız, bilmediğiniz bir şey varsa sorarsınız. Ee, detaylı bir şekilde ben size açıklamasını yaparım. Belli başlı kullandığım, olmazsa olmazım dediğim ürünlerim bunlar benim. Merak eden arkadaşlar için sunduk. Dediğim gibi bilmediğiniz bir şey varsa buradan söylediğinizde ben size detaylı bir açıklama yaparım. Özgür Kuş Evi'nde kalın.